Değerli takipçim, değerli Aslan Burcu'm hoş geldin. dokuz on altı Haziran arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Şimdi şöyle bir bakalım. Senin yakın zamanda kulağına bir haber gelecek. Bu haberi herkesten saklamak durumunda kalabilirsin. Yoksa sıkıntı çıkarabilir sana bu durum. Yani bir epeyce e, çaba harcayacaksın bu haber duyulmasın diye. Şimdi sekiz ay sonra bir dağın zirvesine tırmanma çabalarının meyvesini verecek bir döneme işaret ediyor. Bu süre zarfında böyle maddi hedeflerine ulaşmak için attığın adımlar seni zirveye taşıyacak ve kazandığın başarının keyfini yaşayacaksın diyebilirim. Yüreğin kapalı, canını sıkan bir olayı daha unutamamışsın ve çok uzun zaman e, geçmemiş. Siz böyle sanki çok büyük bir kazık yemiş gibisiniz. Bir de böyle hiçbir şey olmamış gibi gün ortasında kalmışsın diyebilirim. Yani sana bir haksızlık yapılmış, sana yapılan bu haksızlığı hala hazmedemiyor gibisin. Yani bunun hiç hesabı verilmeden, kimseye derdini anlatamadan, yaşadıklarının üzerine bir bardak soğuk su içmen konusunda da baskı görmüş gibisin. Ama seninki böyle kanayan bir yara gibi ve üzeri kabuk bağlamış gibi dursa da hala altı kanıyor diyebilirim ve bunu sen biliyorsun.
Ama gün gelir hesap döner der gibisin. Bu durumu da sabırla bekliyorsun diyebilirim. Ve zaman sana da en büyük ilaç olacak. Yani beklemek ve sonuç alamamak ümitlerini kırmış ama sakın ümidini yitirme derim. Neden dersen kurduğum bir dengen ve terazin var ve onun kontrolü senin elinde. Ve sen biliyorsun ki her ne kadar habersiz kalacağını düşünüyorsan da bir mecburiyetten dolayı sana gelecek bu kişiler. Yani bu kişilerin böyle çünkü en kuvvetli bağı ve en önemli detayı senin elinde duruyor gibi. Yani bunu, bu kişiler de ona muhtaç gözüküyor. O olmazsa sanki böyle bir puzzle'ın parçaları gibi bir eksiği varmış gibi. Ya mecburi bir şekilde ya gelecek ya arayacak galiba. Sadece sabırla beklemeniz gerekiyor. Hazırlıklı olarak bekleyin ve sessiz kalın. Aile büyüklerinden biriyle yaşamış olduğun ilişki tüm yaşam, yaşamını etkiliyor gibi. Senin tüm mantığın böyle aile içi huzur şeklinde ilerliyor. Bu kötü bir şey değil ama bazen kendi kararlarını almak istediğinde üzerinde çok büyük baskı oluşturuyor. Yani biraz düşündüğünde bunun farkına sen de varacaksın. Bu baskılardan kendini kurtaracaksın diyebilirim. Şimdi bu tarafta bir abajur var. Bu da hiç ummadığın bir anda aydınlanacak bazı gerçeklerin ve çözülmesi gereken işlerin olumlu sonuçlanacağını gösterir. Bu durum böyle sosyal çevrende yeni fırsatlar ve kazançlar elde etmene vesile olacak diyebilirim. Yani beklemediğin yerlerden gelecek destekler sosyal hayatına da renk katacak gibi gözüküyor.
Şimdi burada bir tablo var ama bir ormanın içinde saklı kalmış gibi gözüküyor. Bir de bir gölet yansıması var. Burada suların sükuneti içindeki yansımalar iki yüreğin birleştiği anı temsil ediyor gibi. Yani birbirine karışan yansımalar ruhlar arasındaki derin uyumu gösteriyor diyebilirim. Yani sizin evliliğiniz bu yansıma gibi olacak. Suyun sakinliği gibi huzurlu ve derin. Ancak unutmayın, göletin durgun suları zaman zaman dalgalanabilir. İlişkiniz de zaman zaman sınavlardan geçebilir. Fakat her dalganın ardından yeniden bir sükunet ve uyum gelir diyebilirim. O yüzden bu beraberlikteki, eşinizle birlikte bu beraberlikteki keşfedeceğiniz birçok yeni macera ve birbirinizi tanıma yolculuğunuz olacak. İlişkinizi zenginleştirip derinlik katacak gibi gözüküyorsunuz. Senin böyle kendine rol model seçtiğin birisi var gibi. Yani bu kişinin yolunda ilerliyor gibisin. Yakın zamanda bu kişiyle benzer başarıların altına imzanı atacaksın gibi görünüyor. Böyle başarıların daimi olacak ve zor görevlerin altından başarıyla kalkacaksın. Yani kendine inanıp güvendiğin sürece çok başarılı olabileceğin tertemiz bir yol var önünde. Hayırlısı olsun inşallah. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Dileğiniz de oluyor hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi her insan farklıdır. O yüzden her insanın enerjisi ve karakteri de farklıdır. Bazıları bazı adımları bir anda net olarak atabilirken bazı insanlar daha ufak adımlar ile ilerlemeyi tercih ederler.
Sen ise daha garantici diyebileceğim adımlarını emin olduğun sürece atan, daha doğrusu öyle atmak isteyen bir kişi olarak yansıyorsun. Yaşanacak değişimler yavaş yavaş değil, bir anda ansızın, ansızın yaşanacak gibi gözüküyor. Hatta öyle bir şey ki yaşanacak bu gelişmeler sonrasında duygusal olarak nasıl bir değişime ve gelişime uğradığına şaşıracak, hatta hayret edeceksin. Yani senin e, duygusal olarak yaşayacağın bu gelişmelerin hepsini yaşaman gerekiyor zaten. Kadersel bir şey diyebilirim. Bak burada bir yonca figürü görüyorum. Hanenizde böyle yakında güzel gelişmeler olacağını müjdeliyor diyebilirim. Beklemediğiniz büyük sevinçli haberler girecek evinize. Bunlar özellikle de böyle maddi durumla ilgili haberler olabilir. Yani önümüzdeki bir ay itibariyle evinden şans ve bereket eksik olmayacak diyebilirim. Hanendeki sorunlardan birer birer kurtulup feraha çıkacaksın. Hiç merak etme. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.